Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları Ayt Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 134 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz, abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Fx'in grafiği aşağıda verilmiş. Diyor ki fx fonksiyonu hangisi olabilir? X eksenini kestiği noktalar belli mi? Belli hocam. O zaman bu y eşittir a çarpı. Bir tane a çarpanımız kesin var. Hangisi olabilir diyor. Belki a1'dir, belki 2'dir, belki 3'tür bilmiyorum ama a çarpanımız kesin var. X'i nerede kesmişti? Eksi 1. O zaman bir çarpanımız x artı 1. Bir çarpanımız x eksi 0 yani x'in kendisi. Bir çarpanımız da x eksi 2 ama karesi. Ve bir de arkadaşlar fx'in en sağına bakılır. X eksenin altında mı üstünde mi? Altında hocam, A da negatiftir. Böyle bir şey şıklarda var mı? Yani baktım katsayıların hepsini 1 olarak almış. Tamam, önde eksi olan, önde eksi olan sadece bu iki şıkkımız var. X artı 1, x eksi 2'nin karesi. X artı 1, x eksi 2'nin karesi. Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. Aa, bu mutlak değer. Bu mutlak değerse arkadaşlar benim grafiğim şöyle bir şeydir. Yani grafik şey mutlak değersiz olsaydı. 2'de kesmiş, doğrudur. Evet, 2'de kesmiş. O doğru. Bir de kare var, teğet geçecek. Bir de x'i sıfıra eşitleyin, x eksi 1 çıkar. Tamam. Benim grafiğim belki şöyledir. Hop, aşağı doğru iner. Tamam. Mutlak değer olduğu için alt tarafı kırt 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 kesip yukarı katlıyorsunuz. O zaman alt taraf bir de x'e 0 yazınca y'yi nerede keser onu da merak ettim. Y'yi hocam 4'te keser. Demek burası da arkadaşlar 4 noktasıymış. Mutlak değerde kırt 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 alt tarafı kesip yukarı katlayınca bu hangi şıkta var? Hocam bu hangi şıkta var? Sanki Ceyhan'da var. Evet bakın Ceyhan'da var. Arkadaşlar mutlak değer demek şu alt tarafı kırt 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 kesip bunu yukarıya katlamak zorundasınız. Böyle gördünüz, cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Mantık bu, olay bu. Fx polinomunun bize grafiğini vermiş. Diyor ki fx hangisi olabilir diyor. Gençler benim fx eşittir a çarpı. Şimdi x'i nerede kesmiş? Eksi 1'de. O zaman bir çarpanımız x artı 1. Bir de 3'te kesmiş ama teğet geçmiş. Yani x eksi 3'ün karesi. Bir de x'e 0 yazınca y'si kaç çıkıyor? 3 çıkıyor. O zaman ben y'ye 3, x'e de 0 yazabilirim. Yani 3 eşittir a çarpı eksi 3'ün karesi 9. A'yı ne buldum? A'yı 1 bölü 3 buldum. O zaman fx ortaya çıktı. 1 bölü 3 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3'ün karesi. Var mı böyle bir şey şıklarda? Var mı böyle bir şey şıklarda? Görmüyor musun? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam.
Fx eşittir 1 bölü x fonksiyonun grafiği hangisidir? Gençler bakın izleyin, izleyin, izleyin. Şimdi x arttıkça fx'im azalır. Evet, x arttıkça fx'im azalır. Doğrudur. Bunda bir sıkıntı yok. Bir de arkadaşlar negatiflerde de x arttıkça, mesela diyelim ki eksi 2, eksi, yani azaldıkça daha doğrusu diyelim. Y eşittir 1 bölü x ya. Mesela x'e eksi 1 yazdık. Sonuç ne oldu arkadaşlar? Eksi 1 oldu. X'e eksi 2 yazdık. Sonuç eksi 1 bölü 2 oldu. X'e eksi 100 yazdım. Sonuç eksi 1 bölü 100 oldu. Aa, x arttıkça y'ye yaklaşıyor. Yani ifadem artıyor. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Hop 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 hop. Var mı böyle bir şey şıklarda? Var mı böyle bir şey şıklarda? Hocam bakıyorum, cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Fx polinomunun grafiği bize verilmiş. Bizden fx'in kendisini istiyor. Gençler x'i bir 2'de bir de 6'da mı kesmiş? Evet hocam. O zaman y eşittir a çarpı x eksi 2y x eksi 6. İşte benim denklem budur. Hocam 4 bizi 4'e götürmüş. Yani x'e 4 yazınca y'miz de 4'müş. O zaman 4 eşittir a çarpı burası 2 eksi 2 çarptım eksi 4 oldu. A ne çıktı? A eksi 1 çıktı. A eksi 1 olacak. Yani önde eksi 1 çarpanımız olacak. X eksi 2'ye x eksi 6. X eksi 2'ye x eksi 6. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Grafiği bize böyle bir denklem vermiş arkadaşlar. Denklemimiz de şu. 1 bölü 3 çarpı x artı 3 çarpı x eksi 2'nin karesi. Şimdi bir defa x eşittir 2'de teğet geçecek. Üstü kare olduğu için. 2'de teğet, bu elendi. 2'de elendi bu. 2'de teğet kaldı bu. Bu da kalmıştı. Burada 2'de teğet meyet geçmiyor. Cevap bu mu bu mu? Şimdi gençler ben bir şey dikkatimi çekti. Mesela x'e 100 yazalım. X eşittir 100 için. Benim fx'im pozitif mi negatif mi? Pozitif. Arkadaşlar 2'den sonraki her değer için ifadem pozitiftir. Görmüyor musun? 3 yaz, 4 yaz, 5 yaz hep pozitif çıkar. O zaman 2'den sonrası bu niye negatif değerler almış? Bu da iptal. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Bize böyle bir denklem vermiş. Bunun grafiğini de vermiş. Diyor ki ABC nedir? 2'ye görüyorsunuz sürtmüş. O zaman karenin altındaki şu eksi 2 olması lazım. Hani sıfıra eşitleyince x 2 çıksın diye. Şu eksi 1'de kesmiş. O zaman kusura bakmayın şurasında artı 1 olması lazım. Hani sıfıra eşitleyince. Bir de 0 bizi nereye götürmüş? 2'ye. O zaman benim fx'i bir daha yazalım. A çarpı x artı 1 Çarpı x eksi 2'nin karesi. Şimdi 0 yazınca 2'ye mi gidiyor? Evet hocam. O zaman x'e 0 yazalım. X'e 0 yazalım. Y'miz de 2 olur. 2 eşittir a çarpı 4. A'yı ne bulduk? Hocam A'yı 1 bölü 2 buldum. Dananana. Hocam A 1 bölü 2. Tamam, A'mız 1 bölü 2. B'miz 1. Ala sana B'miz 1. C'miz de eksi 2. Ala sana eksi 2. Bitti. Bana bunları topla diyor. Bunların toplamı nedir arkadaşlar? Bunların toplamı 3 bölü 2. Eksi 2 ile topladım. Eksi 1 bölü 2. <laughs> Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. Fx'in grafiğini vermiş. Diyor ki eksi sonsuzdan eksi 3 aralığında, eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar, yani şuraya kadardan bahsediyorum. Türevi sıfırdan büyüktür, yani artan. Evet doğru, bakın artıyor. Soldan sağa grafik yukarı doğru çıktığı için bu doğru. Eksi 3'ten 2 aralığı, eksi 3'ten 2 aralığı. Bak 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 grafiğim aşağı doğru iniyor. Azalan. Yani türevi sıfırdan küçüktür. Doğru söylüyor. 2'den sonra grafik bak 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 yukarı doğru çıkıyor. Artan. Türevi sıfırdan büyüktür, artan. Bunların hepsi doğru. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam.